Zaman zaman gün içerisinde hepimiz hayal kurabilmekteyiz. Bu hayal kurma becerilerimizin olumsuz hayal kurma ya da gündüz düşleri olarak bahsettiğimiz durumdan ayıran en önemli faktörlerden biri kişi hayal kurduğunun farkındadır. Kişi hayal kurduğunu bilir, kurduğu hayali devam ettirmek ve sürdürmek ister. Günlük yaşam içerisinde dalıp gitmişim, farkında değil, aklıma bir şey takılmıştı, oraya odaklanmıştım gibi bahsettiğimiz durumlardan oldukça farklıdır. Kişi yaptığı işi bırakıp hayal kurmaya yönelir. Sanki bir iş, bir görev, bir sorumlulukmuş gibi hiçbir şeyle uğraşmaz. Bazen yürüyerek, bazen oturarak, bazen yatarak ya da bazen başka işlerini yaparak karşısında sanki biri ya da birileri varmış gibi bilinçli ve istemli bir şekilde hayal kurmaya yönelir. Aslında her yaş döneminde, özellikle erken çocukluk döneminde hayal kurmanın duygu durumumuza, bilişsel gelişimimize ve hayatı anlamamıza, yorumlamamıza, geleceğe yönelik beklentilerimize çok büyük katkıları olabilmektedir. Ancak burada bahsedilen durum hayal kurmanın pozitif etkilerinden uzaklaşıp negatif etkilerine yönelmeye yönelik bir süreçtir. Çünkü hayal kurma bizi geliştiren bir şeyken, motive eden bir şeyken, günlük yaşam becerilerimizi kurduğumuz hayallere göre yönlendirmek varken burada bahsettiğimiz hayal gerçekleşen ve baş edemediğimiz durumlardan kaçmak için kullandığımız, strateji geliştiremediğimiz, büyük bir oranda gerçeklikle bağlarımızın kopmasına sebep olabilecek olumsuz bir durum, psikiyatrik bir hastalık öyküsü olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu durumla baş etmekte zorluk çekiyorsanız ya da bu durumdan rahatsız olmaya başladıysanız, günlük işlevlerinizi, görev ve sorumluluklarınızı yerine getiremediğinizi düşünüyorsanız bir uzmana başvurmanızı öneririm. Konuyla ilgili daha detaylı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.